Oo, eyvallah. Sağ olasın.
Hadi bakalım devam.
Kerim Ilgaz, ziyaretçim var. Avukatın gelmiş, seni bekliyor.
Hadi hayırlı haber.
Sağ ol.
Öyle mi? Tamam. Hadi. Oğlum sen nasıl kondun öyle ya? Allah Allah. Açık mı?
Merhaba, ne haber?
İyidir. Haberler sende. Mahkeme günü belli oldu mu?
Yok olmadı ama adli tıp raporu çıktı bak.
Ne diyor?
Senin için çok umutlu bir haber yok Kerim.
Bak burada ne yazıyor. Öldürücü darbeyi başını taşa vurduktan sonra almış. Cam kırıkları damarına gelmiş.
100 kere okudum, merak etme.
Belki ayağa kaydı düştü. Ben gittikten sonra olmuş olamaz mı?
Yerde ayağının kaydına dair bir iz yok.
Ya da yaşaranlar yaptırdı. Konuşmasından korktukları için peşine adam taktılar. Bizim kavgamızı da görünce de oldu bitti işte.
Kerim bunların hepsi olabilir tamam ama bunlar senin üstündeki şüpheleri kaldırmıyor. Adamın kanı senin üstünde. Senin adamla dövüştüğün belli.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Şimdi ben suçsuz olduğumu nasıl ispat edeceğim?
Biz sana inanıyoruz.
İnanmıyorsunuz. Kadir abi de inanmıyor.
Otur yerine. Sakin ol.
En başta Kadir abi inanmıyor. Çıkar beni buradan abi.
Kerim bana doğruyu söyle, sen mi yaptın?
Çıkar beni buradan abi!
Sakin ol da dinle.
Görmüyor musun beni tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Mustafa Fatmagül'ün yanında. Kerim!
Bana doğruyu söyle, sen mi yaptın?
Kerim.
Fatmagül'ün üzerine yemin ederim ki ben yapmadım abi. Ben yapmadım.
Yok öyle bir şey. Kadir abi de biliyor senin yapmadığını, ben de. Ama bizim inanmamızın sana bir faydası yok. Delil bulmamız lazım. Hakime inandırmamız lazım.
Haksızlık bu. Her şey bana karşı.
Mutlaka bir yol bulacağız, sen merak etme. Moralini bozma.
Ne zaman? Ben burada her geçen gün biraz daha umudumu kaybediyorum. 3 hafta oldu, esas mahkemeye bile çıkamadım.
Soruşturma daha bitmedi. Bu geçen süre de bizim lehimize. Biliyorum çok büyük haksızlık ama bir de karşı taraftan bak.
Bütün oklar beni gösteriyor. Benim nasıl aklanacağım belli değil. Ben buradayım, Fatmagül dışarıda. O iğrenç heriflere karşı savunmasız, yalnız. O Mustafa mutlaka onun etrafındadır.
Dur ya, asıl bu söyleyeceğim şeyi unuttum. Direkt konuya girdik. Fatmagüller bugün Kadir abinin evine taşınıyorlar.
Fatmagül kabul etti mi?
Evet.
Rahmi abiler de mi?
Onlar da evin müştemilatına taşınıyorlar. Evet, hepsi bir aradalar yine.
Mukaddes Hanım da tabii.
Ya öyle ama o geçici bir süre nasılsa. Hem Fatmagül abisinden ayrı kalmaz.
Doğru söylüyorsun.
Sen çıkınca yeni bir düzen kurulur nasılsa.
Ben buradan çıkacağım değil mi abi?
Elimizden geleni yapacağız.
Ne oldu, uzun sürdü?
Konuştuk.
Duruşma tarihi belli olmamış mı?
Ay sıcacıkmış. Ha.
Çok iyi oldu bu. Benim de canım ne zamandır lahmacun istiyordu.
Bunca yorgunluğun ardından bir de yemek işiyle uğraşmasınlar istedim.
Sağ olun. Ayran?
Alayım.
Oo, çiğ köfte de varmış.
Aa, sever misin?
Hı hı.
Kerim de sever.
Sıcak oldu burası. Ben de gideyim içeride yiyeyim.
Tabii tabii, nasıl?
Murat üstüne dökme halacığım. Şöyle peçeteyle tut daha rahat yersin. Murat! Gel oğlum buraya. Rahatsız etme kimseyi.
Rahatsız etmiyorum.
Bana bak. Gel dedim mi gel buraya. Kızdırma beni ha.
Allah aşkına bir de buna üzülme sen.
Rahatsız oluyorum ama olmuyor ki böyle de.
Ya onunla aynı masada oturmak zorunda değilsin ki. Hiçbirimiz mecbur değiliz. Yatsın kalksın dua etsin. Eve kabul ettim diye.
Hadi ne haber Ömer? Hadi ya. Aa, süper, çok iyi.
Ne oldu, iyi bir haber mi var?
Tamam, sen Kerim'e de haber ver şimdi, tamam mı? Hadi görüşürüz, hoşça kal. Gözün aydın Fatmagül. Görüş iznini koparmış Ömer.
Çok güzel.
Ne zaman?
Haftaya Perşembe saat 14'te.
Nihayet göreceğiz yüzünü.
Ama sadece Fatmagül için izin çıkmış.
Meryem abla görüşemeyecek mi?
Sana da eşi olduğun için izin veriyorlar.
Ama o da ablası.
Yok ben öz değilim ya.
Peki bir şey yapılamaz mı? Açıklasanız bir dilekçe versen.
Tamam canım, uğraşırız da yani bu sefer olmaz.
Neyse canım. Sen gidip göreceksin ya. Değil mi? İyi haberlerini getireceksin. İlelebet böyle olacak hali yok ya. Ben de doya doya sarılacağım oğluma bir gün.
Bunlar da bir ağlıyor bir gülüyor, ben anlamadım ha. Sorsana.
Ben sorayım mı?
Sen otur hadi. Belki bize söylemek istemiyorlardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.